Merhaba arkadaşlar, sizlerle bugün jel mum yapımını deneyeceğiz. Ee, biz sizden önce biraz hazırlık yaptık daha öncesinde mumun erime süresi olduğu için. Mumumuz jel şeklinde oluyor. Çok e, katı bir kıvamda olmuyor ama jel şeklinde oluyor. Biz daha sonra bunu bir elektrikli ocakla, e, isterseniz benmari usulü deneyebilirsiniz. Bu daha sağlıklı bir yöntem ama bizim o kadar vaktimiz yoktu. Direkt ocak üzerinde denedik. E, şu şekilde bir mum kıvam tutuyor. Daha sonrasında e, bunu belirli şişelere bölüyoruz. Biz daha ekonomik olması için mama kapları, kardeşi olanlar için veya çocuğu olanlar için mama kaplarını denedik. Şöyle ilaç kabı, güzelce e, temizlenmiş ilaç kapları olabilir. İlaç kabını kullanıyoruz. Renkli kumlar, iç malzeme olarak renkli kumları deneyeceğiz. Ve lavanta. Bitki kullanılabilir mi jel mumda? Evet, kullanılabilir ama e, avantajları, dezavantajları nelerdir? Koku verir, güzel bir kokusu olur. Ama mumun rengini değiştirebiliyor zamanla. Raf ömrü dolduktan sonra muma renk verebiliyor. E, kahverengimsi bir renk oluşabiliyor. Daha sonrasında e, tesbihlerimiz, boncuklarımız, arta kalan malzemeyi ben atmıyorum. Bu şekilde değerlendiriyorum. Kutulara koyuyorum. Daha sonrasında mutlaka onu değerlendireceğim bir malzeme, bir etkinlik, e, üretkenliği sağlayacak herhangi bir objeye dönüşebiliyor. Bu şekilde deniz ürünleri. Şu şekilde deniz ürünleri var. İsterseniz bunları da kullanabiliyorsunuz. İsterseniz plastik. Şu şekilde bir kaplumbağamız var. Plastik ürünler kullanabiliyorsunuz. Kuru çiçekler kullanabiliyorsunuz. Yapay çiçekler kullanabiliyorsunuz. Ee, üretim kısmı, süsleme kısmı istediğiniz gibi bu sizde. Nasıl yapmak isterseniz böyle yapın. Ee, biz ilk önce bir tane deniz ürünü yaparak işe başlayabiliriz. Su koyacağım kabın altına. Suyu neden koyuyorum? Suyu koyma sebebim şu. Alttaki ürünün mum altında kalan kısmın hareket edebilmesi için. Üste mumu koyduğumda donuyor zaten ve üste çıkmıyor o su. Çok elinizi bastırmadığınız sürece, ona bir güç kuvvet uygulamadığınız sürece. Bir tane deniz ürünleriyle alakalı hemen başlayalım. Şöyle silikon tabancasıyla çok az silikon değdirmem yeterli olacak tutması için.
Evet. Daha sonra bir inci koyabiliriz. İnci içinde bir tane inci kabuğu koyabiliriz. Bir tane de inci atacağım ama bu incim serbest olacak. Bunu, bunu silikon yapmama gerek yok. Tabii siz dilerseniz yapabilirsiniz. Hiç problem yok. Bu şekilde bir tane de deniz yıldızı koyabilirim. Şu şekilde bir deniz yıldızı şık duracaktır içinde. Daha sonra deniz görünümü vermek için hafif kum. Bu alttaki mavi kum su maviymiş gibi gösterecek. Evet. Önce suyumuzu koyalım. Bu esnada çok fazla ısındı mumumuz. Aşırı ısınırsa, yani çok çok fazla ısınırsa köpüklenme yapar. Bunu engellemek için de, e, hemen alıp işleme hemen başlamamız gerekiyor. Ve atıyorum köpüklenme oldu. Bunun için de bir çözümümüz var. Köpük oluştuğu an bir toplu iğne ile o köpükleri patlatabilirsiniz. Görüntünün daha kaliteli olmasını sağlar. Evet, birazcık daha koyarsak fayda sağlayacaktır. Evet. Daha sonrasında bunu donmaya bırakıyoruz. Donduğu zaman bir jel mum kıvamını alıyor, şeklini alıyor. Dediğim gibi ister dekoratif olarak kullanabilirsiniz, süs olarak kullanabilirsiniz, e, mum olarak kullanabilirsiniz, yakabiliyorsunuz. Şöyle bir fitilimiz var. Bunu içine, e, koyarak işlem yapabilirsiniz. Ama bu kesinlikle dekoratif olduğu için buna fitil kullanmaya gerek yok. Sadece, e, görsel olarak yapılmış bir malzeme.
Bir tane de fitilli deneyelim. Şöyle küçük bir kabım var. Ee, buna da ne yapabiliriz? Buna çiçekli bir, ee, malzeme kullanabiliriz. Süs malzemesi kullanabiliriz. Bunu da daha farklı bir tane kırmızı, bir tane de sarı bir çiçek kullanabiliriz. Ve diğer mumumuz için de mesela, e, mama kabı olduğu belli olmasın diye bir kurdele ile bağlanabilir. Şu şekilde. İsterseniz, e, bir tane tül getirmiştim gelirken. Onunla da kaplayabilirsiniz. İsterseniz kurdelenin ucuna böyle tespih boncukları takılabilir, daha şık durabilir. İsterseniz dediğim gibi şöyle bir tülle bunu bu şekilde kullanabilirsiniz. Arkadaşlarımıza hediye edebiliriz. İkinci olarak şöyle bir küçük bir şişe kullanacağım. Daha ebatı küçük. Bir tane kırmızı bir çiçek. Şöyle. Bir tane de sarı bir çiçek yanına kullanabilirim. Evet. Ve lavanta da koyacağım. Kokusunun olması için biraz. İsterseniz lavanta esansı da kullanabilirsiniz. Bu da çok faydalı. Ee, dibine esans koyarsınız su yerine. Daha fazla koku çıkmasına sebep olabilirsiniz. Daha güzel olur. Ben biraz daha yine su tercih edeceğim.
Şimdi fitilini yerleştireceğiz ve fitilini, e, bir tel tokayla olabilir. Sabit durabilmesi için. Evet, gülün kırmızılı suya çıktı. Şöyle bir tel tokayla tutturabilirsiniz sabit durması için. Evet. Bu şekilde bir görsel, görsel oluşmuş oldu. Ee, bunun kuruması için, donması için bırakıyorum. Şu şekilde. En baştan yaptıklarımızı şöyle bir tekrar etmek isterim size. Ee, su kullanıyoruz malzeme olarak. Ee, süs malzemeleri kullanıyoruz. Evde çöpe atmak üzere biriktirdiğimiz mama kapları, ilaç kutuları, ilaç kutularını çok iyi temizlemeniz lazım. Çünkü kimyasala dönüşür daha sonrasında. İlaç kutularını temizliyoruz ya da, e, küçük kutu, bu kaplardan edinebiliyorsunuz her yerden ya da bunları kullanıyorsunuz. E, bir tane renkli kum kullandık. İstediğiniz kadar renkli kum kullanabilirsiniz. Rengarenk yapmak isterseniz ki çocukların daha çok hoşuna gidiyor. Rengarenk kullanabilirsiniz. Ama şuna değinmek istiyorum. Çocuklar bunu tek başına yapmamalı. Yine yanlarında anne babaları olmak zorunda. E, çünkü ellerini yakabilirler, dökebilirler, ısıdan etkilenebilirler. Daha büyük yaş grupları için evet bireysel yapılabilir ama çocuklar bunu tek başına değil anne babalarıyla yapmak zorundalar. Ee, birazcık dibine silikonla sabitlediğimiz süs malzemelerini yerleştirdik. Su koyduk ve üzerine de, e, jel mumumuzu döktük. Jel mumun dökümünde bunu biraz daha hızlı döktüğüm için mesela kabarcıklar görünecektir. Daha hızlı koydum çünkü. Aslında daha yavaş koyman gerekiyor. Ee, daha yavaş koyduğumuzda kabarcıklar oluşmaz. Bunu da bu dikkat etmiş oluruz. Şunda mesela daha az kabarcık var. Çünkü daha yavaş dökme işlemi gerçekleştirdik. Ve bunu deniz ürünleriyle yaptık. Bunu da böyle güllü, bahçeli, çiçekli olsun diye çiçeklerle yaptık. Biraz da lavanta koyduk içine.
Ee, bu şekilde yapıp satabilirsiniz. Evinizde süs olarak kullanabilirsiniz. Arkadaşlarınıza hediye edebilirsiniz. İstediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Evde çok güzel obje olarak kullanıyorum ben. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Çok sağ olun. Ee, ve bizi YouTube kanalından takip etmenizi bekliyoruz. Videolarımızın devamını inşallah ileriki dönemlerde çekmeye devam edeceğiz. Teşekkür ederim.